Ey sevgili, ey kendinden habersiz sevgili, Sabırlılardandır onun her hali. Hakk'a aşkı Yunus gibi, Hak'tır onun her söylediği. Ey varlıktan yoksun sevgili, İmandır onun her hali. Ebubekir Sıddık gibi, Tevhidtir onun öğrettiği. Ey varlıktan uzak sevgili, İbadettir onun her hali. Ölçüp biçti nefsi terzi gibi, Hatemül velayettir gösterdiği. Ey varlıktan sıyrılan sevgili, asıl varlığı buldun şimdi. Yok olursan Hak'ta benim gibi, bulursun cennet cemali. Ey Hakka bağlanan sevgili, gösterir gözler Elifi. Bulunca kesretteki vahdeti, yaparsın tevhid-i hakikiyi. Ey Hak'ta fena olan sevgili, AŞKtır artık onun her hali. Aliyyül Mürteza gibi nefsini kurban etmeli. Ey Allah'ı bulan sevgili, görmez başkasını gözleri. Hazreti Muhammed Mustafa gibi Miraç'tan gelmiş sanki. Eyvallah ey sevgili, en sevgili. Eyvallah Soner.